Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Lunc Coin'i konuşacağız. Lunc Coin'de son yirmi dört saatte yüzde beş buçuk yüzde altıya varan yükseliş geldi arkadaşlar. Düşen noktalardan tepkisini aldı. dört sıfır seviyelerine kadar gerilemişti. An itibariyle üç sıfır bir bandına kadar yükseldi. Güzel bir yükseliştir aslında ama düşüşün yükselişi olduğu için pek de e, konuşulmadı bu yükseliş. Bitcoin özellikle çok güzel yükseldi. Bitcoin cephesinde de seksen beş bin dip noktayı gördü. Tekrardan tepki aldı. seksen beş binden e, detayları konuşacağız. Likitasyon ısı haritasına bakacağız. Son dakika detayları neler, yükseliş devam edecek mi? Özellikle Lunc Coin cephesinde bizleri neler bekliyor, hepsini ele alıp konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ayrıca iki saniyenizi ayırarak yorumlarda düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı A D P Coin, A D Panel Coin arkadaşlar. Ön satışta olan bir coin'dir. Şu anda Stage iki fiyatı sıfır nokta sıfır altı dolar. Ee, biz de A D P Coin'den bir milyon dört yüz adet aldık arkadaşlar. Ee, yakın zamanda listelemeler gelecek, listeleme duyuruları gelecek. Aynı Bicity gibi listelenecek en az üç dört borsada, bilginiz olsun. Erken aşamada yüklü miktarda almaya çalıştım ve yine erken aşamalarda toplamaya devam edeceğim elimdeki nakde göre. Stage iki, Stage üç, Stage dörtlerde de yine toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Aşağıda linkleri bırakacağım. yüzde otuz ödüllü referans linkimiz ve detaylı videoyu bulabilirsiniz. Nasıl yapılır videosunu. Bir gün sonra fiyatı yükselecek. Bakın bir gün sonra Stage üçe geçecek. Bilginiz olsun arkadaşlar ve fiyatı yükselecek. Son bir gün kaldı fiyat yükselmesine. Ee, tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Öncelikle bugün çok kritik bir gün. Bugün saat on altı otuzda yani dört buçukta Türkiye saatiyle e, A B D Üretici Fiyat Endeksi Ü F E verileri açıklanacak. Beklenti sıfır nokta iki, önceki ise nötr sıfırdı. Bugün saat on altı otuzda A B D işsizlik haklarından yararlanma başvurusu açıklanacak. E, beklenen iki yüz yirmi dört K, önceki iki yüz yirmi bir K yani iki yüz yirmi bir bindi. E, bugün saat yirmi üçte yani Türkiye saatiyle on birde F E D Başkanı Powell konuşma yapacak. Bakın bugün Bitcoin'de yüz bin dolar oldu oldu. Çünkü bu verilerin pozitif gelmesi direkt fiyatı etkiler. Powell'ın konuşmaları, Powell artık eskisi gibi atıp tutamayacak arkadaşlar. Çünkü Trump seçimleri kazandı. Artık Powell'ın e, kriptoda e, nötr konuşması, kriptoya yönelik sallamasyon konuşmalarını yapamayacağı bir dönemdeyiz. O yüzden Powell'ın bugünkü yirmi üçteki konuşması önemli. Yani Donald Trump gibi bir e, başkanı varken kalkıp da ben e, kripto şöyle böyle diyebileceğini düşünmüyorum. Hatta tam tersi pozitif konuşacağına inanıyorum. E, ve bugün bu iki veri artı Powell'ın konuşmasıyla birlikte Bitcoin'de yüz bin dolar bandı test edilebilir. Çok kritik, bakın bunları e, not alın mutlaka. Biz zaten hem on birde gece on birde konuşacağız. Powell'ın açıklamalarını aktaracağız. Hem de bu verileri sizlerle paylaşacağız. Hem Twitter'dan hem de YouTube'dan. E, Bitcoin'in yüz bin dolar olması demek ciddi bir e, altcoin geçişi olur. yüz bin dolarda yataya bağlarsa yani tadından yenmez. Altcoin'lere güzel bir geçiş e, olur.
Ama bir önceki ufak çaplı bir düzeltme gelmişti. Bu düzeltme seksen beş bine gerilediğinde Lunc Coin'de arkadaşlar bakın doksan dörde kadar geriledi. Tepe noktasından yüzde on beş geriledi Lunc Coin. yüzde on beş geriledikten sonra tekrardan üç sıfırı gördü Bitcoin'in düzelmesiyle birlikte. Peki Bitcoin ne kadar tepe noktasından geriledi? yüzde on. Yani Bitcoin de hemen hemen aynı gerilemiş zaten. Bitcoin yüzde on geriledi, Lunc yüzde on beş geriledi. Şöyle yapalım denklemimize, yüzde on beş geriledi bu senaryoda. Diğer altcoin'ler Lunc'tan daha kötü durumdaydı. Bitcoin buradaki düşüşü gösterdiğinde. Yani ben burada Lunc'un biraz daha dirayetli kaldığını düşünüyorum Bitcoin düştüğünde en azından. Ee, öte yandan Lunc Coin fiyatındaysa arkadaşlar tekrardan söylüyoruz. Bakın şuradaki kanaldan bir türlü çıkamadık. Ee, nedir hocam bu kanal? on bir ila elli beş arası kanal. Şu kanal, dip kanaldan çıkamadık. Bu kanaldan bir, bir kafayı kaldırabilsek e, yolunun on yedilere kadar yüzde altmış dörde varan oranla e, gidişatı var arkadaşlar. Ama şu an için paranın hala Bitcoin'de döndüğünü söyleyebiliriz. Piyasalara genel bakış on dört Kasım itibariyle üç trilyon dolar artı dört e, yükselişte. B T C hakimiyeti yüzde altmış nokta seksen, yüzde sıfır elli düşmüş. Korku ve açgözlülük endeksi ise hala açgözlülükte. Piyasa şu anda açgözlü arkadaşlar. E, onu da söyleyelim. Likitasyonlara bakalım. Son yirmi dört saatte yoğunluğun olduğu seviyeler seksen sekiz bin dokuz yüz, seksen sekiz bin sekiz yüz kırk seviyelerinde yoğunluklar görülüyor. Yine burada aynı keza seksen sekiz bin altı yüz seviyeleri, yukarı yönlü doksan bir bin ve doksan bin seviyelerinde yoğunluk var. Yani bu seviyeler arası git gel yapabilir. seksen sekiz ve doksan bir bin arası git gel yapabilir arkadaşlar akşam Powell'ın açıklamalarına kadar. E, bu da hemen hemen zaten yüzde kaça varan bir git gel demek? E, yüzde dörde varan bir gidiş geliş durumu olacak gibi görünüyor akşama kadar. Ama e, doksan doksan bir bin ben buraların e, zirve seviyeleri olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Olması gereken seviye yüz bin dolar ve üst seviyeleridir arkadaşlar ki altcoin'lere, özellikle Ethereum'a güzel bir para girişi olması için böyle bir seviyeye gelmesi gerekiyor. Ethereum çok geride kaldı. Fazlasıyla geride kaldı. Bakın Bitcoin doksan bir bin doksan üç bin dolarları görürken Ethereum üç bin dört yüz otuz dördü gördü. Yani üç bin dört yüz dolara kadar çıkabildi sadece. Ethereum kritik direnç üç bin altı yüz dolara bile gelemedi. Yani şu an Ethereum'da bin beş yüz dolara varan bir açık var. bin beş yüz dolarlık açığı nasıl kapatacak Ethereum? Tabii ki de Bitcoin'in yüz bin dolar üstüne çıkmasıyla bu açığı kapatabilir. Yaklaşık olarak dört bin dolar üstüne atar arkadaşlar. yüz bin dolarda yataya bağlarsa Bitcoin. Böyle bir senaryoda da e, yaklaşık yüzde yirmiye varan Ethereum yükselişi görürüz. Bu da altcoin'lere güzel bir e, kar marjı bırakır. Ama e, şu anda dediğim gibi piyasa Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler herhangi bir hareket ya da istenilen hareketi göstermediği için yatırımcı açıkçası sinirli.
Ama ben şunu söylüyorum ya, aceleye gerek yok arkadaşlar. Bitcoin yükselebildiği kadar yükselsin. Altcoin'lere bir, altcoin'lere bunu bir noktada para geçecektir. Yani bu, bu aceleci e, tavırlar her zaman kaybettirir. Biraz daha sakin ve sabırlı olmanızı e, istiyorum sizlerden. Detaylar geldikçe yine paylaşımlarımız olacak. Zaten bugünkü bu o, üfe ve işsizlik hakları verileri Bitcoin'i, kript, e, kriptoyu doğrudan etkiler. F E D Başkanı Powell'ın konuşmaları da yine önemli olacak. Bunlara da zaten değineceğiz arkadaşlar. Mutlaka abone olun, takipte kalın, bu bilgileri kaçırmayın. Son olaraksa A D P Coin, Ad Panel Coin'i açıklamalar ve yorumlardaki linklerden ve detaylı videodan inceleyebilirsiniz. Ee, güzel bir proje, ayakları yere basan bir proje olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.